Ben diyetisyen Cansu Köstak. altı seneden beri bu mesleği yapıyorum. Farklı kurumlarda çalıştıktan sonra kendi kliniğimi açtım. E, kliniğimi açtıktan sonra da hastalarımı burada karşılıyorum. E, diyetisyen demek aslında sadece kilo verdiren, zayıflatan, işte yasaklı gıdalar, e, çeşitli gıdaları diyetten çıkartan demek değildir. Diyetisyen demek aynı zamanda sağlıklı beslenmeyi öğreten, bunun yanında hastalıklarda beslenme tedavisi yapan. Nedir bu beslenme tedavisi? Mesela kronik hastalıklarda beslenme, kalp damar hastalıkları, diyabet hastalığı, işte hipertansiyonda beslenme, tiroid hastalıklarında beslenme gibi bunu birçok başlıkta toplayabiliriz. Bu beslenme tedavisinde de ilgileniyoruz. Bir de diyetisyenlik demek aslında bireyin anne karnına düştükten sonra ölüm anına kadar olan süreçte bizim beslenme tedavisinde müdahale ettiğimiz bir alan. Hayır, asla. Sadece kilo vermek için gelmiyorlar. Elbette ki alanımız kilo verdirmek. Aynı zamanda kilo da aldırıyoruz, hastalıkları da tedavi ediyoruz, e, sağlıklı beslenme programları da oluşturuyoruz, e, sağlıklı beslenmeyi de öğretiyoruz. E, vücut kitle indeksi demek e, bireyin kütlesinin boyunun karesine bölünmesiyle bulunan değer aslında. Şimdi o değer yirmi ile yirmi beş arasında çıktığında birey ideal kiloda demek oluyor bu. yirmi beş otuz arasında çıktığında hafif kilolu, otuz otuz beş orta dereceden kilolu, artık otuz beş ve kırk üstü obez dediğimiz gruba giriyor. Biz bireylerin kilolu olup olmadığını vücut kitle indeksinden anlıyoruz. Bireylerde yağ kas oranı oldukça önemli. Çünkü bizim diyetlerde ilk olarak temel hedefimiz yağdan kilo verdirmek. Neden? Şimdi iki tane elli kiloda insan düşünelim. Bir tanesine bakıldığında altmış kiloda gibi durur. Ötekine bakıldığında aa ne kadar zayıfsın, kırk beş kilodasın gibi duruyorsun diyebiliriz. Bunun sebebi birinin yağ oranının yüksek olması, kas oranının az olması, diğerinin yağ oranının az olması, kas oranının yüksek olması. Bizim temel hedeflediğimiz şey aslında kas kütlesinin fazla olup yağ kütlesinin az olması bu noktada. O yüzden yağdan kilo verdiriyoruz bireylere. E, bireyleri e, ilk olarak kliniğe geldiklerinde tarttıktan sonra yağ nereden fazlaysa bireylerde aslında o bölgeden yağ vermiş oluyorlar. Yani onlara özel bir sağlıklı beslenme programı hazırladığımızda biz e, yağ kayıpları oluşuyor. Temel hedefimiz yağ kayıplarını oluşturmak ve üstüne kas eklemek. E, diyet listeleri kesinlikle kişiye özgüdür. Neden? E, tıpkı parmak izimiz gibi olmalı. Çünkü biz her bireyi baştan başa e, bireyi bir bütün olarak ele alıyoruz. E, öncelikle danışan bana geldiğinde onun aslında bir anamnez öyküsünü alıyorum ben. Nedir bu anamnez öyküsü? Öncelikle bireyi bütün olarak tanıyorum. Boyu ne, yaşı kaç, kilosu ne, e, bu gibi özelliklerini öğreniyorum. Daha sonra sevdiği yemekler, sevmediği yemekler, hastalık durumu, işte diyabeti var mı, tansiyonu var mı gibi sorular yönlendirerek bireyi daha iyi tanımış oluyorum ve ona özgü bir liste hazırlıyorum. E, ara öğün kesinlikle yapmalıyız. Danışanlarıma bunu kesinlikle öneriyorum. Neden? Çünkü ara öğün yapmadığımızda kan şekerimiz birden düşebiliyor. Kan şekeri düştüğü zaman da bir sonraki öğünde daha fazla yemek yiyoruz aslında biz.
E, bilmeden. O yüzden ara öğün yaptıktan sonra da bir sonraki öğünde daha az yememizi sağlıyor. Böylece kilo kaybını oluşturuyoruz. E, bu soruyu da çok sık sık alıyorum. Şimdi e, göbeğim var nasıl gidecek ya da bacağım kalın nasıl gidecek gibi sorular. Şimdi göbek diyeti, kol diyeti, bacak diyeti diye bir şey kesinlikle yok. E, bizim e, hazırladığımız sağlıklı beslenme programı zaten bireyde yağ nereden fazlaysa oradan götürüyor. Diyelim ki sizin göbek bölgenizde yağ var. Siz o listeyi uyguladıktan sonra aslında göbek bölgeniz erimiş oluyor. Ee, şimdi şöyle, haftada bir kere kesinlikle aynı tartıda tartılmalıyız ve doğru zamanı ne zamandır bunun? Sabah kalktığımızda tuvalete çıktıktan sonra aç karnına tartıldığımız zaman en doğru ölçümü alırız. Fakat hangi durumlarda tartılmamalıyız? Eğer e, su içtikten sonra, yemek yedikten sonra tartılmamalıyız. Üstümüzde hafif kıyafetler olmalı. E, bayanlar, e, kadınlar özel dönemlerinde tartılmamalı. E, ve daha sonrasında e, içecek içtikten sonra tartılmamalıyız. Bunun gibi durumlarda tartılmamalıyız. Aç karnına tartılmalıyız. E, kesinlikle aç bırakmıyorum. E, şöyle bir liste oluyor. Tamamıyla sizin yiyip yiyemediğiniz şeyleri öğreniyorum ben. Daha sonra sizin yaşam şeklinize göre bir liste uyguluyorum. Ee, Burada da en çok sık aldığım sorulardan biri aslında ekmek tüketebilir miyim, ekmeği kesecek miyim gibi sorular çok alıyorum. Ekmeği kesinlikle kesmiyoruz. E, kaliteli ekmeklere yönleniyoruz. Nedir bu kaliteli ekmekler? Beyaz ekmeği azaltıyoruz, tam tahıllı ekmeklere yönleniyoruz. Mesela kepek ekmeği olabilir, çavdar ekmeği olabilir, tam buğday ekmeği olabilir gibi alternatifler sunuyorum size. E, beslenme, sağlıklı beslenme beden ve ruh sağlığımızı iyileştirir. Ben buradan Hipokrat'ın bir sözüyle bitirmek istiyorum. Besininiz ilacınız, ilacınız besininiz olsun.